Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, en son e, şehrimizi gene bayağı bir büyütmüştük yani. Oyun arkadaşlar ilk şimdi takılabilir. Daha oyunu ilk aç, açtığımdan dolayı e, bayağı bir takılmalar vesaire oluyorsa kusura bakmayın. Çünkü bende takılma olmamasına rağmen video kasıyor yani. O benim elimde olan bir şey değil. E, bu arada bayağı güzel para geldi. Mesela itfaiye bayağı bir sıkıntı. Bir, bir, birkaç dakika sonra arkadaşlar e, bilgisayar kendisine gelir. Malum havalar bayağı bir sıcak. Ondan da kaynaklı olabilir bu takılmalar. E, itfaiye aslında şu kısma bir tane yapabiliriz. Şöyle. Ondan sonra bir de insanların biraz da eğlence amaçlı yerler yapabiliriz. Mesela şundan bunu yapsak. Ama bunu nereye yapalım? Bunu şuraya yapsak sığmıyor. Şu boş yere olan yere mesela sığdırır mıyız? Buradaki insanlar bayağı bir mutsuz. Şuraya yapsam kim kim gelecek yani bu ana yola? Ana yol yanına. Şuraya o zaman bir tane yapalım. Bunun fiyatı ama bayağı birazcık pahalı. Bence şimdi bu dursun. Şuraya küçük şeyler, şeylerden yapalım. Şuraya da bir tane. Şuraya bahçe atalım bir tane ya. Bu birazcık büyükmüş. Biraz daha küçüğü yok mu? Şuradaki yeri kıralım. Bir tane daha köpek parkı burada vardı galiba. Şuraya bir tane. Burada elektrik direği var galiba. Teli var. Şimdi kaldırabilir miyiz? Güzel, orası boş kaldı. Hemen şuraya. Yani en azından insanlar biraz daha mutlu oldu. Şuranın suyu yokmuş. Hemen şuraya su çekelim. Ee, hatta sanayi için şöyle. Güzel. altı yüzlük bir alan gelelim tekrardan.
Onu ben bağlayamayacağım. Burası boşluk kalacak o yüzden. Elektrikler kesildi mi acaba? Bir dakika. Elektrikler kesilebilir. O yüzden şimdi şuradan şöyle dursun da. Yo, elektrik sağlanıyor galiba. İyi o zaman. Nasıl ya, oraya elektrik gitmiyor mu? Gitmesi lazım. Ya da şuradaki e, elektrik santralinden alıyor enerjiyi ve o, o da sağlayamıyordur. Şimdi bir sıkıntı kalmayacak galiba. Aynen. Şimdi bir dakika. Şuraları hemen seçelim. Sanayi için. Şehir bu arada harbi güzel oldu ya. Öyle çok hani aman aman güzel olmadı aslında. Yani düzenli bir şehir oldu yani bence. Ve ilk yani e, bence ilk oynayışıma göre bence güzel şu anlık gidiyor yani. Neyse şimdi e, şu aşağılara doğru o zaman yavaştan genişleyelim. Evet, düzeni bozmayacak şekilde. Düzeni bozmayacak dedim de yamuk oldu galiba. Aynen yamuk oldu. Şöyle. Neyse mesela bu nereden? Şuradan. Peki ya bu nereden? Tam şuradan. Bu değil. Şu. Güzel. Umarım düzgün olmuştur. Şuralara e, burayı sanayi, e, burayı ticari bölge yapalım. E, hatta şuraya da, bir de şurayı. Buraları evler. Güzel. Suyu falan var mı buranın? Var. Ne olur ne olmaz şuraya çekelim de ilerleyen zamanlar için. Buralar niye böyle durdu?
Bir şey söyleyeceğim, buralar niye böyle oldu ya? Bir hata gibi bir şey mi oldu acaba? Buralar niye böyle oldu acaba? Neden öyle bir şey oldu ki? Düzeldi galiba. Aynen. İyi oldu düzelmesi. Bir e, hastaneydi galiba bu. Mezarlık yapmamız lazım. Mezarlık e, buraya yapsak buralara doğru genişleyebiliriz. E, bence en iyisi şuraya bir tane mezarlık yapsak. Yani gidip buraya yapmayalım yani. İnsanlar mutlu oluyor galiba bunu yaptıktan sonra. Şuraya bir mezarlık e, gider mi ya da şuraya mı yapsak? Yok ya, oraya olmaz. Tam buraya olsun. Çünkü burada ölü varmış bir tane. Çoğunlukla ticari bölgeye yoğunluk var. Onu da şu şekilde arttırırız. Da yedi yüz seksen olsun ki tam kurtarsın. Aynen. Yamuk yaptım. Aslında buraya şey yapmayalım. Şundan yapmayalım. Bir tane şundan indirelim. Şunu kırayım. Maksat şuradaki düzen bozulmasın. Hatta buraya komple yerleşsinler. Şurada ev olsun. E, bu buraya da mı dükkan kurabiliyorlar? Yo, bura benzinlik gibi bir şey galiba. Sanayi güzel işliyor. Bir trafik sıkıntısı yok yani şu anlık. Şu anlık çok bir sıkıntı yok yani hemen hemen. Ee, bir tane bundan atıp yerleştirelim. Ya da şuraya yerleştirelim. Boşluklar varken.
Böyle tenis gibi yerler vardı galiba. Aynen burada tenis. Tenis ve ilk basketbol kuralım. Basketbolu mesela şuraya kur-, kuralım. Şöyle bir basketbol kuralım. Basketbol yeri kuralım daha doğrusu. Şu an iyi yani. İyi gidiyor şehir. Büyüklüğü, e, biraz daha büyütelim. Ama buraları altı yüzlük yapalım her zaman gibi. Şuraya şöyle. Buraya gene her zaman gibi aynı düzen. Bizim e, okulda kurmamız lazım da daha nüfus bu kadar azken okul kurmak e, çok bir mantıklı değil bence. Suları var değil mi buranın? Var, güzel. Hatta bu böyle e, insan şöyle şuraya komple yerleşsinler. Hatta buraya da yerleşsinler. Tabi e, yerleşmeden önce bir park gibi bir yer yapalım ki şey olmasın. Şöyle itfaiye yeri yapsak elektrik sıkıntı çekiyor. Bizim e, biraz daha para biriktirerek elektriği gene güçlendirmemiz lazım. Hatta gelir bakımına bayağı güzel gelir geliyor. Ve bizim yavaştan şu e, nehir e, yavaştan yani pisleşiyor. Bunun için e, bunlar galiba suyu temizleyebiliyordu. Bizim bunlardan kurmamız lazım. Biz suyu temizleyebilelim. Hatta bir dakika, şu elektrik için. Şöyle. Bir tane de şuraya kuralım. Ya bundan sonra yani kolay kolay elektrik sıkıntısı çekmeyiz yani. Yok, yine çekeceğiz gibi. Hatta şuradan bir yol daha çekebilir miyiz acaba? Ee, şöyle bir şey yapsak mesela. Şuradan bir yol çeksek.
Buradan bir yol çeksek, şuraya bağlasak mesela, ya da şuraya bağlasak. Nasıl olur? Burası boş kalır. Burası boş kalacak ama. Bence şu anlık öyle bir şey yapmaya gerek yok. Ya da sanayiye bir girebilirler de. Şuradan bir yol çekip sanayiye bağlasak. Şöyle bir şey yapsak. Şuradan bağlayalım. Şöyle bir şey yapsak. Ama burası değil de şuraya yapsak daha iyi olmaz mı? Ama burada elektrik telleri var. Böyle daha iyi galiba. Hiç yani mesela buradaki insanlar bu şunu şuraya da kilitlemesin ama yani şuradan direkt sanayiye de sanayiye gidebilsinler mesela. Yani ya kullananlar da var yani. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize bakın, bay bay.